Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Geri çekil.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Toplan!
Şans cesurdan yana.
Toplan! Toplan!
Hiç fena değil.
İlk kan.
Herkes bir anlık hata.
Well played.
Hiç fena değil. Ya da ölüm. Ben kendimi bile tanımıyorum. Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Düşman katledildi. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Saldır!
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin. Toplan!
Canım kimi isterse onu öldürür. Beni atlatmaya çalışabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Kaç ya da ölümü tat. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Bu görev asla bitmeyecek. Hiç fena değil.
Wait for me.
Canım kimi isterse onu öldürür. Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Düşman katledildi.
Beni atlatmaya çalışabilir.
2'de 2.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Toplan! Toplan!
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Geri çekil.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Geri çekil. Toplan!
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Beni atlatmaya çalışabilir.
Buraya kadar.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Seri katil.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Toplan! Toplan!
Hiç fena değil ya da ölümü.
Geri çekil.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiç fena değil.
Kana susamış.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Seri katil.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım. Hiç fena değil.
Attack the Lord.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaç ya da ölümü tat. Hiç fena değil mi?
Durdurulamıyor.
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Takım arkadaşın katledildi.
Bile tanımam. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Kana susamış.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir. Şans, cesurdan yanadır. Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli. Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Durdurulamıyor. Toplan.
Battle spell in cooldown.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz buraya kadar. Düşman katledildi.
Kaç ya da ölümü tat.
Kuleniz saldırı altında.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Hiç fena değil. Hak ettiğimi tekrar beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Geri çekil.
Şans cesurdan yanadır.
Okay.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Takımın bir kule yıktı.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterir.
Düşman seri katile bağladı. Kadar.
Hiç fena değil.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kaç ya da ölümü tat.
Buraya kadar.
Nihayet.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir yakında dirilecek.
Bir kule yıktı.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Hiç fena değil.
Düşman kuleniz saldırı altında.
Şans cesurdan yanadır.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Kuleniz yıkıldı.
Hiç fena. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Bir düşmanı katlettin.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeter.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Hiç fena değil. Ben kendimi bile tanımıyorum.
Keep an eye on the map.
Hiç fena değil.
Okay.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Kuleniz saldırı altında.
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi.
Tam o anda kılıcımla savaşırım.
Kuleniz yıkıldı. Katledildin.
Bir anlık hata.
Kuleniz saldırı altında. Lord yakında dirilecek.
Bu görev asla bitmeyecek.
Toplan!
Hiç fena değil. Hiç fena değil.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Saldır!
Beni atlatmaya çalışabilir.
Bir düşmanı katlettin. 3'te 3.
Attack the Lord.
Ölümcül bir darbe.
Toplan!
Fazlasıyla yeter.
Attack the Lord.
Düşman seri katile bağladı. Üst kuleniz saldırı altında.
Well played.
Takımın bir kule yıktı.
Well played.
Saldır!
Well played.
Saldır!
Well played.
Geri çekil.
Well played.
Buraya kadar.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir. Hiç fena değil. Hak ettiğini tekrar kazanacağım.
Düşman katledildi.
Şans
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Beni atlatmaya çalışabilir.
Buraya kadar. 2'de 2. Saldır.
Bu görev
3'te 3. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Hata.
Kuleniz saldırı altında.
Takım arkadaşın katledildi.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Hiç fena değil.
On my way.
Saldır! Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Kuleniz saldırı altında.
Kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Düşman kana doymuyor.
Well played.
Üst kuleniz saldırı altında. Yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Kadar. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Beni atlatmaya çalışabilir.
Bir düşmanı katlettin.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Üstünüz saldırı altında.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
2'de 2.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez. Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Geri çekil.
Ben hiç fena kendimi bile tanımıyorum.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli. Hiç fena değil.
Geri çekil.
Yalnızlık görkemli olmanın başka bir deyişidir. Kaç ya da
Düşman katledildi.
Tam o anda kılıcımla tanışırım.
Seri katil katledildi. Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı. Kana susamış. Lord yakında dirilecek.
Attack the Lord.
Durdurulamıyor. 2'de 2.
Attack the Lord.
Rakip katledildi. Toplan. Toplan.
Battle spell is ready.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Toplan. Geri çekil. Saldır. Saldır.
Hiç fena değil. Ölümcül bir darbe.
Düşman Lord'u katletti. Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Hiç fena değil. Yalnızlık görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Well played.
Ben kendimi bile tanımıyorum. Hiç fena değil. Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Geri çekil.
Hiç fena değil. Bu görev asla bitmeyecek.
Hiç fena değil. Hiç fena değil.
Geri çekil.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Rakipsiz. Seri katil.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Düşman katledildi. Üstünüz saldırı altında. Toplan.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Üstünüz saldırı altında.
Bu görev asla bitmeyecek. Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Hiç fena değil. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım. Şans cesurdan yanadır.
Efsanevi.
Kaç ya da ölümü tat. Bu görev asla bitmeyecek. Ben kendimi bile tanımıyorum.
Geri çekil.
Şans cesurdan yanadır. Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Takım arkadaşın katledildi.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Hiç fena değil. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Geri çekil.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Efsanevi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Hiç fena değil. Ben kendimi bile tanımıyorum.
Lord yakında dirilecek. Üstünüz saldırı altında.
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Üstünüz saldırı altında.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Kaç ya da ölüm.
Defeat.